İşte Analiz programı olarak Kayseri'de Kars Ardahan Iğdırlılar Yardımlaşma Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Aytaç Bey var. Aytaç Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Aytaç Kırmızıtaş 1963 yılında Kars ili Sarıkamış ilçesinde, 72 yılında Kayseri'ye yerleştik. Buraya geldikten sonra biz ticarete atandık. Ve ticaretten sonra da ben de devlet memurluğuna girdim. Devlet memurluğunda kendimi yetiştirdikten sonra ben de o ticareti devam ettirdim. Şu anda da inşaat işleri yapıyorum. Evliyim. 3 çocuğum var. Bir kızım, 2 oğlum var. İkisi evli. Birini de yeni nişanladık.
Derneğinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
2001 yılında bizim derneğimiz kurulmuş burada. Ben o zaman daha burada çalışıyordum. Burada 21 yıl görev yaptım ben. Ben de emekli olduktan sonra hemşerilerimin teklifi üzerine dediler ki gel bu derneğin başına sen geç dediler. Ve halen 12-13 yıl oldu. 2008 yılından bu yana ben derneğin başındayım.
Dernek faaliyetleriniz nelerdir?
Bizim etkinliğimiz en çok da bu biliyorsunuz yardımlaşma olduğu için Ramazan aylarında ekseriyette çok yardımlarımız oluyor. Bir de faaliyetlerde de ise en çok gündeme getirdiğimiz konulardan biri Sarıkamış şehitleri. Sarıkamış şehitleri biliyorsunuz bu MESAM, Türkiye Musiki Eserleri Sahipleri Meslek Birliği Yönetim Kurulu Başkanlığı'na yeni seçilen Recep Ergül. Hem benim akrabamdır hem kendi de Sarıkamışlıdır. O çok önem verir. Her yıl hemen hemen gelir. Burada Sarıkamış şehitleri anma törenleri olur. Bütün bürokrasi kesimi, siyasi kesimi hepsi katılırlar. Bizleri de yalnız bırakmazlar. Çünkü Kayseri çok duyarlı bir il. Her yıl burada valilik kanalıyla Erciyes Dağı'nda bu etkinlik oluyor.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük programımız, bizim faaliyetlerimiz. Şu anda ben belediyede meclis üyesi olduğumu hasebiyle de bizim park isimleri var mesela. Şu anda büyük bir parka Sarıkamış Şehitleri Parkı diye bir parka isim veriyoruz. Yine aynı Erciyes Dağı'nda 270 bin tane Sarıkamış'ı anması için fidan, çam fidanları da Erzurum Palandöken'den getirildi. Çünkü doğaya uyması için Orman Bölge Müdürlüğü tarafından getirildi. Orada ağaç dikildi. Tabii burada Sayın Valimiz Şeyhmuz Günaydın'a da burada aracılığınızda, sizin aracılığınızda teşekkür ediyorum. Onun bayağı çabası oldu. Bundan sonra da faaliyetlerimiz de tabii devam edecek. Bu kaldığımız müddetçe de inşallah faaliyetlerimizde devam etmeye çalışacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.